Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl şey yapıldığını göstereceğim. Squid Game adası yapıldığını göstereceğim. Niye karanlıkta? Evet arkadaşlar, Squid Game adası nasıl yapıldığını göstereceğim. Hemen gösterelim. Squid Game'i gösterelim. Yaptım işte. Kendim yapmadım tabii ki. Arkadaşlar geçemiyorum oraya. Arkadaşlar bakalım. Geçtik. Go Diamond. Havada yürüyorum. Lan! Ya ben niye canlı değilim? Arkadaşlar ne oldu? Squid Game oyununa girdim. Lan ya ben sadece Squid Game adasını nasıl yaptığımı size gösterecektim. Ne Sky? Marvelous. Mar Arkadaşlar niye karakter çok yavaş yürüyor? Yürüyor galiba. Koşmuyor. Evet arkadaşlar, bir bakalım ne oluyor. Fotoğrafımızı çekeceğiz. Smile. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Smile dedi. Evet yaptım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Koş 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 koş. Hangi taraf? Aynı taraflar. İlk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Kim söylüyor? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Arkadaşlar bir söyle ama duyamıyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oh, geçtim ben arkadaşlar. Tamam. Bak, bakalım başka oyun. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben bir yapıp geliyorum. Arkadaşlar yaptık. Yaptım işte. Git. Ne diyor? Şuna basarsam ne oluyor?
Ben de diyorum yukarı neden çıkamıyorum. Şunları da kıralım. Görünmez blok koymuşlar.
Ay telefon yaparken kendi al çöpe.
Oyunda görünmez blok yok arkadaşlar.
Ne?
Bunlar bir işe yaramıyor. Arkadaşlar böyle işte Squid Game adası nasıl yapıldığını şimdi gösteriyorum. İlk başta çıkıyorsunuz. Şu uygulamayı yüklemeniz lazım.
Her çuvalı
Bakın arkadaşlar. Hemen göstereyim hangi uygulama olduğunu. Nerede o uygulama? Play Store'dan göstereyim arkadaşlar. Oradaydı uygulama. Ben de böyle göstereyim. Arkadaşlar şu Building for Minecraft P'yi yüklüyorsunuz. Sonra arkadaşlar şuradan giriyorsunuz uygulamaya. Şu yer böyle şeyler var işte. Restoranlarda böyle makineler var. Bir tane şalteri bastım mı oluyor. Evet arkadaşlar böyle. Sonra arama yerine Squid Game yazıyorsunuz. Squid Game yazıyorsunuz. Hemen yazalım. Squid Game yazıyorsunuz. Evet. Small House ne alaka? Squid Game sandım arkadaşlar. Şuraya Squid Game yazıyorsunuz arkadaşlar. Yok, sonra şuralarda böyle böyle oyunlar var. Bir tane oyunu seçiyorsunuz. Squid Game adasını seçiyorsunuz. Sonra aşağıdan Yes'e basıyorsunuz. Yukarıda Creative World'a basıyorsunuz. Sonra Flat'a basın daha iyi. Sonra en üstte çıkan bu linke tıklıyorsunuz. Sonra böyle uçabiliyorsunuz burada. Bunu şöyle hareket ettirebiliyorsunuz. Bakın peşinizden geliyor. Bak böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Şöyle yapabiliyorsunuz. Aşağı indirip yukarı indirip böyle yönlerini değiştirebiliyorsunuz. Böyle de yapabilirsiniz. Hemen böyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir indirip geliyorum. Evet arkadaşlar indirdik. Şimdi tike basıyorsunuz sonra. Tike işareti var ya, doğru işareti. O tik, o yeşil şeye basıyorsunuz. Sonra o bunun yüklenmesini çıkıyorsunuz. Sonra yukarıda Export World to Minecraft'a tıklıyorsunuz. Sonra buradan Craftsman'a giriyorsunuz. Craftsman olması lazım. Craftsman'a giriyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Sonra sonra şey yapıyorsunuz. En yukarıda çıkan sunucuya tıklıyorsunuz. Evet. Bakalım. Evet, en yukarıdan çıkan sunucuya tıklıyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonra devama basıyorsunuz. <coughs> Sonra bakın. İşte arkadaşlar Squid Game adası çıkıyor. Bu az önce benim yaptığım, diğerini gösterebilirim. Diğerini de göstereyim hatta arkadaşlar. Şaka olmasın. Hemen çıkalım şuradan. Kaydet ve çıkalım. Bakın şu ikincisi olmalı galiba. Evet arkadaşlar bu galiba. Devam. Loading. Tamam arkadaşlar oldu da burası mı? Bu. Evet arkadaşlar işte yüklediğim şey, içine de girebilirim. Bak göstereyim. Benim kendi yaptığım da var arkadaşlar. Kendi yaptığımı da size göstereceğim. O biraz değil. Böyle arkadaşlar yatakhane. Benim kendi yaptığımda tuvalet yok. Burası tuvalet arkadaşlar. Şöyle affedersiniz tuvalet işte. Burada giysilerimiz var. Bakın arkadaşlar bunlar şey Squid Game giysileri. Giyelim hemen. Giydik arkadaşlar. Bakın işte böyle oluyor. Sonra gidiyorsunuz böyle oyuna başlıyorsunuz. Dur hatta oyunları da göstereyim arkadaşlar. Birinci oyun bu arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık böyle. dört beş dakika var. Sonra şuradan yukarı çıkıyorsunuz. Çıka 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 çıka. İkinci oyun mu bu? İkinci oyun olamaz bu. İkinci oyun başka. Bu şey oyunu, cam oyunu arkadaşlar. Ama cam oyunu birazcık kötü. Hemen geçebiliyorsun. Durun göstereyim cam oyunu. Hop şuradan şöyle şöyle. Bakın kötü bir cam oyunu olmuş. İşte yanlışını bulduğunuzda şu doğru mu? Doğru, buraya şöyle şöyle gidiyorsunuz işte. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz değil tabii ki. Kendi kimi göstereceğim. Unutmadım tabii ki. Hemen kendi kime girip geliyorum.